Seni toprağa vereli tam bir yıl oldu. Dört mevsim gözlerim yaşla doldu. Keşke gitmeseydin, bırakmasaydın beni. Elimden bir şey gelmiyor. Çünkü gidişin takdiri ilahi. Geçen yıllarda neler oldu bilemezsin. Hayattaki en büyük mücadelem sensizlik ve kayıtsızca içimde dolaşan sen bilemezsin. Ne kadar da çok özledim seni. Sen gittikten sonra sonbaharlarda yapraklar düşerken bir garip oldu. Eskiden süzülerek dökülen yapraklar şimdi hızla yere çakılıyor. Sanki gözlerimdeki sen gibi, titreme gibi. Bir anda varken ben istemeden yok oluyor. Yok oluyor. Sen gittikten sonra gökyüzü bir garip oldu. Eskiden maviye meyilli, gün sıcacık, güneş yakıcıydı. Geçen yıl karanlık hiç kaybolmadı ve sanki ışık bana yasaktı. Ama ben zaten hiç aramadım ki ışığı. Çünkü sensiz olan aydınlık bana haramdı. Sen gittikten sonra buraların hiç tadı kalmadı. Sen de benim gibi sevmezdin tatsız, tuzsuz yaşamayı. Hatırlasana nasıl da iyi anlaşırdık, beraber gezer, beraber dolaşırdık. Elimiz sımsıkı, yüreğimiz bir ve gözlerimiz ufuktaydı. Hiç dilinden düşürmedin, arada sırada kızdırdın beni. Ben senden önce ölürüm diyordun. Senin sözünde duracağını anlasaydım, inan ki ben de seninle birlikte gelmek isterdim. Hayret ki, ölümde bile senin kadar sözüne sadık bir insan görmedim. Sen beni merak etme sakın. Eskiden ellerinden, gözlerinden ve yüreğinden alıyordum gücümü. Yüreğin toprak oldu, bedenin meşe ağacı. Saçların yaprak, gözlerin gökyüzü. Ne mutlu ki bana artık seni hissederek buluyorum yönümü.